Parayla, parayla, parayla pek çok şeyi satın alabilirsin. Pahalı saat alabilirsin. Pahalı kolye, pahalı yüzük alabilirsin. Ama, ama Cumhuriyet Halk Partisi delegesini satın alamazsın.
Birazdan
Ne dedi ne dedi?
Parayla, parayla pek çok şeyi satın alabilirsin. Pahalı saat alabilirsin. Pahalı kolye, pahalı yüzük alabilirsin. Birazdan ama, ama Cumhuriyet Halk Partisi delegesini satın alamazsın.
Sen de bunu yedin.
Evet abi. Çay söyleyeyim abi.
Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. Ben a**
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yapılmış.
Zaten kendisini de Ekrem İmamoğlu konuşturuyor.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yapılmış iftira. Kredi kartıyla gidip öyle şey almaya benzemiyor bu.
Yer, yer gök bak biz değil. Biz değil. C H P'nin kendi içindeki duayen
Saat almaya benzemiyor.
Ben kredi kartıyla saat almadım Şaban Bey.
isimler.
Sana demiyorum ya.
Kime diyorsun?
Hakikaten mi patron kredi kartını veriyor ya? Dalga geçmiyorum.
Gerçekten.
Ben ya ben televizyondan dünyanın parasını kazandım. Bir patron da bana kredi kartını vermedi ya.
İşte sana vermedi. Görüyorsunuz değil mi yaptığı şeyi?
Ne alakası var ya?
Twitter'da sürekli kredi kartı üzerinden, saat üzerinden gündem yapılmaya çalışılan benim.
Ne alakası?
Siz sana kim yazıyor elli saattir o mesajları Şaban Sevinç?
Hangi mesajları ya?
Tamam mı? Şov yapma.
Ya bu rica ederim.
Haddini bil. Bir şey söyleyeceğim.
Rica ederim.
Bu adam çok saygısız ve terbiyesiz bir insan. Ben bu yayını terk ediyorum.
Buket lütfen. Buket lütfen, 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 lütfen.
Ben bu kadar rezil, seviyesiz bir kişiyle yayına devam etmem.
Ay lütfen Buket.
Hadsizsin.
Buna TÜİK'in orada bir fırıldak çevirdiği zaten belli diye. Türkiye'de bugün fırıldak çevrilmeyen, kamuda fırıldak çevrilmeyen herhangi bir yer kalmadığı için orada bir fırıldak çevirdiğinden hemen hemen herkes emindi. Ve yarın TÜİK'e gideceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar bana marketin adresini verin, ben de gidip burada alışveriş yapmak istiyorum. İşçinin, memurun cebinden parasını çalan hırsız her kim ise diyeceğim ki bana bu şerefsizi bulun, bana bu restoranların, bu dük pardon bu dükkanların adını versin, ben de alışveriş yapacağım. TÜİK'in baz aldığı fiyatlar enflasyon hesaplamasında. Soğan yedi lira.
Gerekirse kuru ekmek soğanı yeriz.
Kira altı bin lira. Doktor muayene ücreti otuz üç lira. Bu ne doktoru kardeşim? Afrika'da kabile doktoru olmaz bu fiyata. Bak yemin ediyorum var ya böyle şap şap kafaya vuruyorlar falan, videolar dolaşıyor. O doktorlardan bulamazsın otuz üç liraya. otuz üç liraya selam verme. bir euro. Selam vermezler sana. Devam ediyorum. Zeytinyağı yüz on bir lira.
Bir havuza küçük bir arı düşmüştü. Ben de onu kurtarayım dedim. O da beni soktu.
Bugün resmen Çeşme on Paparazzi Beach'e Insta'dan rezervasyonumuz olmasına rağmen alınmadık abi. Kapıda bir karı ısrarla diyor ki ben rezervasyonunuzu göremiyorum, değil mi Berkay?
Allah onu ıslah etsin.